Öncelikle herkese merhaba. Ben Eda Nur Çağlar.
Merhaba, ben Bilal Talha Yılmaz.
Ben Berivan Erdoğmuş.
Ben Sena Arıcı.
Ben Samet.
Ben Hilal Vildan Ünal.
Kalkınma Ajansları 2022-2023 Genç İstihdam teması kapsamında Ahiler Kalkınma Ajansı'nın düzenlediği Yeni Nesil Staj Programı'nda ben de vardım.
Yeni Nesil Staj Programı kapsamında birçok farklı alanda eğitim alarak yeni nesil beceriler kazandım.
Staj programının ilk başında 21. yüzyıl yetkinlikleri doğrultusunda kendimizi kariyer odaklı olarak geliştirdiğimiz eğitimler aldık. Bu eğitimlerden bazıları takım çalışması, kişisel marka yönetimi, zaman yönetimi gibi çok çeşitli eğitimlerden oluşuyordu.
Bu süreçte aldığımız eğitimlerle öğrenmeyi öğrenme, sürdürülebilirlik gibi yeni nesil beceriler elde ettim. Bu becerileri pekiştirebilmek için bizlere alanında yetkin firmalarda staj yapma imkanları da verildi.
Aynı zamanda olaylara farklı perspektiften bakıp iş dünyasını yakından tanımamıza da olanak sağladı.
Hem kurumsal şirketlerde çalışma faydası hem de o şirket ortamını gayet iyi bir şekilde görme imkanı yakaladım.
Teoride aldığımız eğitimleri fiziki bir ortamda kullanma şansı bularak programı en verimli şekilde tamamladık.
Böylelikle yeni nesil staj programı sayesinde hem network ağım gelişmiş oldu hem de pek çok alanda güçlenmiş olduğumu hissettim. Bu nedenle çok çok teşekkür ederim.
Çok iyi bir eğitimdi. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Ahiler Kalkınma Ajansı ekibine çok teşekkür ediyorum.